Karabük, Bartın Karayolu'nda etkili olan kar yağışı nedeniyle ulaşım aksadı. Karabük'te yüksek kesimlerde kar yağışı etkili oldu. Sabah saatlerinde başlayan kar yağışı akşam saatlerinde etkisini arttırdı. Karabük-Bartın Karayolu'nun Ahmet Usta ve Beştepeler mevkilerinde karla kaplanan buzlu yolda araçlar ilerlemekte güçlük çekti. Kayan araçlardan dolayı uzun araç kuyruğu oluştu. Yolda kalan bazı sürücüler zincir takarak ilerledi. Karayolları ekipleri, kar küreme ve tuzlama çalışması yaparak yolu ulaşıma açık tutmaya çalıştı.
Ya beceremedik be. Neyse şu yanda belki beceririz.
Geliyor.